Selam Galatasaray taraftarları. Bomba gibi haberlerle dolu bir günün ardından buradayım. Transfer dedikoduları, akıbet merakı ve bir flash gelişme ile karşınızdayım. Hadi başlayalım. Cimbom'un transfer çalışmaları hız kesmeden devam ediyor ve bugün gündemdeki isim Olimpiu Morutan. Forma şansı azalınca geleceği belirsiz hale gelen oyuncular konuşulurken, Rumen futbolcu Morutan'dan beklenmedik bir hamle geldi. Galatasaray, oyuncunun sözleşmesini karşılıklı olarak feshederek T F F'ye bildirdi. Heyecan burada bitmiyor. Morutan'ın yeni durağı belli oldu, M K E Ankaragücü. Trendyol Süper Lig'in güçlü ekiplerinden Ankaragücü, yirmi dört yaşındaki yetenekli oyuncuyu kadrosuna kattı. Galatasaray, konuyla ilgili yaptığı açıklamada Ankaragücü ile yapılan anlaşmayı duyurdu. üç milyon euroluk transfer bedelinin yanı sıra, sonraki satıştan elde edilecek gelirin de bir bölümü Galatasaray'a gelecek. İşte böyle taraftarlar. Morutan serüveni beklenmedik bir dönemeçle devam ediyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı unutmayın. Beğeni ve abone olmayı da ihmal etmeyin.